Yeni bir özete hoş geldiniz. Bugün Cengiz Aytmatov'un o çok etkileyici romanı Beyaz Gemi'ye yakından bakıyoruz.
Evet, gerçekten de yüreklere dokunan bir eser.
Kaynağımız romanın kendisi ve Aytmatov daha en başta bizi şöyle karşılıyor, hatırlarsınız. Onun iki masalı vardı. Biri kendisinindi ve başka kimse bilmezdi. Ötekini ise dedesi anlatmıştı ona. Sonra ikisi de yok olup gitti.
Hı hı. Çok çarpıcı bir giriş değil mi? Romanın bütün atmosferini o melankoliyi veriyor sanki.
Aynen öyle. Biz de bugün işte o masallardan birine, yani dedenin anlattığına, Boynuzlu Maral Ana efsanesine odaklanacağız. Çocuğun dünyasını şekillendiren temel unsur bu galiba.
Kesinlikle. Kırgız Dağları'nda o yalnız büyüyen, isimsiz çocuğun hayal dünyasının tutunduğu belki de en önemli dal bu efsane.
Sadece bir hikaye değil yani.
Yok, hayır, çok daha fazlası. Onun için bir köken anlatısı, bir kimlik meselesi, hatta yani ahlaki bir pusula gibi. Dedesi Mümin'in ona aktardığı bu şey, bu miras, çocuğun doğayla, geçmişiyle kurduğu o manevi bağın temeli aslında.
Peki bu efsanenin kendisi ne anlatıyor tam olarak? Dedesi diyor ya hani biz hepimiz Boynuzlu Maral Ana'nın soyundan gelmişiz. Bu bile tek başına çok güçlü bir laf.
Çok güçlü, evet, çocuğun kimliğini böyle mitolojik bir figüre dayandırması
Onun gerçeklikle ilişkisini nasıl etkiliyordur acaba?
derinden etkiliyor tabii. Efsane şöyle başlıyor. Çok eski zamanlarda Enesey Nehri kıyısında yaşayan bir Kırgız kabilesi var. Ama acımasız bir düşman baskınıyla neredeyse kabile tamamen yok ediliyor.
Oo, trajik bir başlangıç.
Evet, geriye sadece ormanda saklanmış bir kız ve bir oğlan çocuğu kalıyor. Yani tam bir umutsuzluk anı.
Ve tam o anda, o çaresizlikte bir mucize oluyor sanırım. Hikayenin kırılma noktası burası galiba.
Aynen öyle. Tam da o sıra düşmanların yaşlı cadısı, hani adı Topal Çopurnine, bu iki çocuğu da bulup nehre atmak üzereyken birdenbire boynuzlu maral ana çıka geliyor. Kendisi de aslında yaslı bir anne, kendi yavruları insanlar tarafından öldürülmüş. Ama bu kimsesiz çocuklara acıyor ve onları evlat edinmeyi teklif ediyor.
Onları kurtarıyor yani.
Evet, onları alıp kimsenin bilmediği o kutsal sayılan Isık Göl kıyısına götürüyor, güvenli bir yere. İşte Kırgız soyu orada, Isık Göl'de yeniden başlıyor, yeşeriyor efsaneye göre.
Ne kadar etkileyici bir kurtuluş ve yeniden doğuş hikayesi bu böyle. Çocuk da bunu o kadar benimsiyor ki. Romanda şey vardı hatırlıyorum. Dedesinin hediye ettiği okul çantasına fısıldıyordu bu masalı.
Evet, çantayla konuşuyor resmen.
Sanki çantada bu sırrın bir parçası gibi. Masalın onun için ne kadar canlı, ne kadar gerçek olduğunun bir kanıtı gibi bu. Değil mi?
Çok doğru bir nokta. İşte bu masal, çocuğun kimlik algısının, doğayla, atalarıyla kurduğu o manevi bağın hani tam da özü. Maralların, yani buğuların kutsallığı, onlara duyulan o derin saygı, Efsanenin kalbinde bu var.
Ama sadece köken anlatmıyor galiba.
Hayır, hayır, orada durmuyor. Aynı zamanda acı bir uyarıyı da taşıyor içinde. Şöyle ki, insanların zamanla nasıl değiştiğini, nasıl açgözlü olup nankörlük ettiğini, kutsal saydıkları maralları avlayıp soylarını kuruttuklarını anlatıyor.
Yani maralları avlamaya başlıyorlar.
Aynen. Ve sonunda boynuzlu Maral Ana insanlara küsüp Isık Gölü terk etmek zorunda kalıyor. Bu da anlatılıyor.
Anladım. Yani bu efsane sadece biz kimiz sorusuna değil, aynı zamanda nasıl yaşamalıyız ve belki de köklerimize ihanet edersek başımıza ne gelir gibi sorulara da cevap arıyor bir nevi.
Kesinlikle öyle. Bu romanın ilerleyen kısımlarındaki o trajik olayların da bir habercisi gibi aslında.
Evet, o çatışmayı hazırlıyor sanki.
Tabii. Romanın temelindeki o çatışma var ya hani, çocuğun o saf, masum, doğayla iç içe dünyasıyla çevresindeki yetişkinlerin o yozlaşmış, çıkarcı dünyası arasındaki gerilim. İşte bu efsane o gerilimi anlamak için bir anahtar sunuyor bize.
Maralana'nın gidişi bir metafor o zaman.
Evet, bir metafor. Doğanın, masumiyetin insan eliyle nasıl yok edildiğinin bir simgesi adeta. Çocuğun trajedisi de aslında bu kutsal bağın kopuşuyla, bu gidişle paralel ilerliyor. Aytmatov, bu efsaneyle sadece kültürel bir kökeni değil, evrensel bir ahlaki çöküşü ve bunun birey üzerindeki o yıkıcı etkisini de gösteriyor.
Anlıyorum. Demek ki Boynuzlu Maral Ana efsanesi, Beyaz Gemi'nin sadece bir süsü değil, romanın ruhunu, ana temasını, o derin trajediyi anlamamız için gerçekten merkezi bir yerde duruyor.
Tam olarak bu. Masumiyetin kayboluşu, doğa-insan çatışması, köklerden kopmanın bedeli. Bütün bu temalar bu efsane üzerinden açılıyor sanki.
Geçmişle şimdiki zaman arasında bir köprü gibi yani.
Evet, geçmişin bilgeliğiyle şimdiki zamanın o acımasız gerçekliği arasındaki köprü. Ve çocuğun neden sonunda o çaresiz kararı verdiğini anlamamıza da yardımcı oluyor bu efsane.
Beyaz Gemi'den aktardığımız bu kesit, romanın o katmanlı yapısına, Aytmatov'un insan ruhuna dair o incecik gözlemlerine sadece küçük bir pencere aralıyor aslında.
Hı hı. Çok daha fazlası var tabii romanda.
Bu efsane bize şunu düşündürüyor belki de. Hikayeler sadece geçmişi anlatmaz, aynı zamanda geleceğimizi de şekillendirebilir. Peki ya sizin için? Yani hayatınızda hangi masallar, hangi anlatılar kimliğinizi, dünyaya bakışınızı şekillendirdi? Belki üzerine düşünmeye değer bir sorudur bu. Başka bir özette görüşmek üzere, hoşça kalın.